Ve neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'du fe ya ibadallah. Ey Allah'ın kulları. Usiku bi takvallahi ve taati. Size Allah'ın takvasını ve taati tavsiye ediyorum. İnna Allaha mellezine tekav vellezine hum muhsinun. Muhakkak ki Allah takva sahipleriyle beraberdir ve onlar muhsinlerdir. Galallahu Teala fil kitabihil kerim. Rabbimiz Kerim kitabında buyuruyor ki: Huve ehlül takva ve ehlül mağfira. Sadakallahul azim. O Allah takva ehlidir, mağfiret ehlidir. Değerli Müslümanlar, bugünkü cuma hutbemizin başlığı Allah takva ehlidir ne demek? Eğer takva kötülüklerden sakınma ise Allah'ın sakınma gibi bir durumu olur mu? Haşa. Takva ne demek ki Allah takva ehlidir diyor. Okuduğumuz ayet-i kerime Müddessir suresinin elli altıncı ayeti, yani son ayeti. Ayetimiz mealen şöyle. Allah dilemeseydi onlar öğüt alamazdı. Allah neden diledi? Çünkü o takva ehlidir, mağfiret ehlidir. Vahiy göndermesi, Kur'an göndermesi Allah'ın takva ehli olmasıyla alakalıymış ve mağfiret ehli olmasıyla alakalıymış. Şimdi bu ayete sorular soralım. Çünkü Kur'an-ı Kerim ne diyor? Bu kitapta soranlar için ayetler, işaretler, dersler vardır diyor. Soru bir. Allah muttakidir demedi, takva ehlidir dedi. Neden? Soru iki. Eğer kötülüklerden, günahtan sakınma takva ise Allah'ın herhangi bir sakınmaya ihtiyacı var mıdır? Yoktur. Soru üç. Allah dileseydi onlar öğüt alamazdı ile takva ve mağfiret ehli olmasının alakası nedir? Önce takva, sonra mağfiret. Takva ile mağfiretin arasındaki bağlantı nedir? Yani Yusuf takva ehli olmayan mağfiret ehli olamaz mı? Böyle bir bağlantı mı var? Soru beş. İnsani sıfatları Allah için düşünmek caiz midir? Evet, takva insani bir sıfat mı? İlahi bir sıfat mı? Bunların üzerinde inşallah bugün tefekkür etmeye çalışalım. Bu ayet genelde Allah'ın takvalı olması değil, Allah'a karşı takvalı olun şeklinde tefsir ve meallerde anlaşılmıştır, yorumlanmıştır.
Peki Allah'a karşı takvalı olun nedir Kur'an-ı Kerim'de? İttekullah. Kur'an'da zaten yüz küsür ayette ittekullah kalıbı var. Burada ehlül takva diyor. İttekullah, Allah'a karşı takvalı olun. O ehlül takva, o takva ehlidir. Bambaşka bir ifade. Bu ifade birbiriyle aynı olmadığı için birbirlerinin yerine kullanılıp tefsir etmenin de uygun olmadığı kanaatindeyiz. Allah'ın takva ehli oluşu aslında tüm güzellikleri, tüm mükemmellikleri kendine tahsis etmesiyle alakalı. Hani Araf suresi yüz seksende El Esmaül Hüsna Allah'a aittir diyor ya. Tüm güzellikler, tüm mükemmellikler Allah'a tahsis edilmelidir. Bu çerçevede biz takva ehli oluşunu düşüneceğiz. İnşallah hutbenin devamında e, Araf yüz seksene de değineceğiz. Öncelikle Nahl altmışı okuyalım. Bakın, ahirete inanmayanlar en kötü örnektir. Meselül sev'i ve en yüce örnekli, örneklik ise o meselül ala ise Allah'a aittir diyor. Neden? Çünkü o azizdir, hakimdir. Zemahşeri ve Razi bu meselül ala kalıbını en yüce, en güzel örneklik olarak anlamıştır, tefsir etmiştir. Biz de öyle anlıyoruz. Peki Allah insana en güzel örnek midir? Bakın, hutbenin başından sonuna kadar konuşmalarımızın tamamı Allah'ın zatı üzerinden değil. Zatını düşünmek şirktir. Allah'ın isim ve sıfatları üzerinden örnekliğini konuşuyor. Bu ayrım çok önemli. Allah isim ve sıfatları ile bize en güzel örnektir. Esmail Hüsnasıyla. Allah'ın örnekliği zatı üzerinden değil. Bunu peygamberlerin dilinden de öğreniyoruz. Mesela Hud suresi elli altı. Benim Rabbim sırat-ı müstakim üzeredir diyen Hazreti Hud kimi kendine rehber örnek edinmiştir? Biz peygamberleri kendimize örnek edinelim. Peygamberler kimi kendine örnek edinecek? Her şeyin dayanağı o. Veya En'am elli dörtte kendisine rahmeti yazan bir Rabbin kulları, yani Rahman'a iman edenler merhametli ve bağışlamayı kimden öğrenmiştir? Peygamber Aleyhisselam'ın güzel bir hadisi var. Şöyle diyor: ahlak-ı ilahiye ile ahlaklanınız. Ahlak-ı ilahiye ile ahlaklanın. Ahlak hulktan gelir. Yani sonradan olan bir şey. Allah için sonradan bir ahlak olur mu? Bakın, o yüzden biz Allah'ın zatı ile ilgili konuşmuyoruz.
Buradaki ahlak-ı ilahiye Allah'ın esmasıdır. Allah'ın esması ile ahlaklanın. Çünkü o ahlakı da Allah sizin içine, içinize yarattı. Sonradan yerleştirdi. Onun da kaynağı o. Fıtrata dönmek, dinin fıtrat olması, sıbgatullah tanımları burada karşımıza çıkacak. Allah'ın zatı ile ilgili değildir dedik. Bunlar esması ile ahlaklanmayı tavsiye eden sözlerdir. O zaman ahlak-ı ilahi denirken Allah'ın esması ile ahlaklanmanın emredildiği, yönlendirildiğini anlamış oluyoruz. Çünkü Allah bize ruhundan üfledi. O ruh neydi? Ve iki elimle halk ettiğim diyor bakın. O yüzden bakın bu mücessime denen bir bakış açısına sebep olmamalı. Okuyorum ayeti. Sad suresi yetmiş beş. Dedi ki ey iblis, Allah iblise diyor. İki elimle yarattığım o beşere, o şeye secde etmenden seni men eden nedir? Beşer iki el ile yaratılmış. Bu iki el, iki güç ile beşerin desteklenmesidir. Bu güçler Sad suresinin yetmiş ikinci ayetinde zaten anlatılmıştı. Bakın böylece o ham maddeyi beşeri sevva ettim, bir seviyeye getirdim. Birinci el ve onun içine ruhumdan üfledim ikinci el. Ellerden biri basit bir ham maddeden yaratılan beşerin bir seviyeye getirilmesi, bedeni ve zihni bir altyapı, donanım ve potansiyeldir. Bu şekilde desteklenmesidir. Diğeri ise ilahi bilgi olan ruh ile güçlendirilmesidir. O yüzden Esma-il Hüsna'yı biz kendi üzerimizde tecelli edebiliyoruz. Böyle bir yakınlığımız var Yaratan'la. Hazreti Peygamber şöyle buyuruyor. Yüce Rabbimizin doksan dokuz esması vardır. Onları kim ihsa ederse cennete girdi bilsin. Kendisini cennete girdi bilsin. Bakın ihsa ederse, ezberlerse, söylerse, sayarsa dan farklı bir ifade kullanıyoruz. İhsa sadece ezberlemek, sayıp dökmek değildir. İhsa fehmetmektir, idrak etmektir, yani içselleştirip yaşamaktır. Allah'ın esmalarını kim içselleştirir, yaşarsa cennete girdi bilsin. Nahl yüz yirmi sekizi hatırlayalım, bir daha okuduk. Muhakkak ki Allah takva sahipleriyle beraberdir. Neden? Zira o takva ehlidir de ondan. Huve ehlül takva. Ehil ne demek? Kur'an-ı Kerim'de bir de bu var. Ehli beyt, ehli kitap, değil mi? Ehil kelimesi. Ehlül takva, ehlül mağfire.
Ehil, sahip, taraftar gibi sözlük anlamları var. Aynı mekanı paylaşanlar, ehli beyt, aynı evi paylaşanlar, aynı aileyi paylaşanlar manasında kullanılmış. Bakın Allah takva sahipleriyle beraber olurduğu için takva ehlidir. Ayrıca bir işin ustası. Ehliyet de buradan geliyor ya Türkçemizde. O işi iyi yapan. O zaman biz takvayı en iyi nereden öğreniriz? Ehlül takva olan Allah'tan öğreniriz. Çünkü o takvanın ehlidir. Bağışlanmayı en iyi kimden öğreniriz? Bağışlamayı en iyi kimden öğreniriz? Mağfiret ehli olan Allah'tan öğreniriz. O, o işin ehli olduğu için. Takva ehli muttakiden farklı dedik. Farkı ne? Bu noktada hemen söyleyelim. Muttaki kötülüklerden sakınan iken takva ehli kötülüklerden sakındıran oldu. Yani Yusuf muttaki birinci basamak, takva ehli en üst basamak. Emri bil maruf, nehi ani münker yapan takva ehlidir. Yani marufu emreden, münkerden, kötülüklerden insanları uzaklaştırmaya çalışanlar takva ehlidir. Ama bunun ilk basamağı neydi? Marufu bizatihi bu kişinin kendine emretmesiydi. Yani muttaki olmasıydı. Münkerden kendini sakındırmasıydı. Münkerden ve maruftan kendini bu şekilde bir ilişki içine kuran muttaki ancak takva ehli olabiliyor, bir üste çıkabiliyor. Nasıl ki Hizbullah varsa, yani Allah'ın hizbi, burada da Allah'ın hizbi takva sahipleri olduğunu gösteriyor. Çünkü o takva sahipleriyle beraberdir. Takva ne ise Allah onun kaynağı, örneği, ehli, öğreteniymiş. Takvayı biliyoruz sözlüklerde. Korunmak, sakınmak, saygı göstermek, çekinmek manasına gelen bu vikaya mastarından türeyen bir kelime. Takva ve aynı kökten gelen ittika, taki, etka, muttaki gibi kelimeler ayrıca fiil şekilleri Kur'an-ı Kerim'de iki yüz seksen beş yerde kullanılan bir kavram. Takvanın kökü Kur'an'da sakınma manasında kullanılmış. Mesela İnsan suresinin on birinci ayeti. Oysa Allah onları işte böyle bir günün şerrinden sakındırır. Veya Duhan suresi elli altı, Allah onları cehennemden sakındırır. Niye? Takva ehli olduğu için. Neyle? Kitabıyla, Resulleriyle. O dileseydi siz öğüt alamazdınız. O takva ehlidir. O yüzden diledi. Bu manada Allah muttakidir diye bir ayet olmaz, muhaldir, saçmadır.
Zira Allah herhangi bir şeyden korunma ihtiyacı duymaz. Bu nedenle Allah kendisine muttaki değil, takva ehli olarak tanımlar. Bu tanım Allah'ın takvayı yaratan, öğreten ve emreden olduğunu göstermek içindir. Nasıl ki el mümin, imanlı, inançlı demek değilse, ehlül takva da bu manaya geliyor. El mümin, sonsuz güven veren demek. Güvenilen otorite demek. Muttakiden ziyade takvayı öğreten manasına geliyor bu ifade. Allahu Teala yapmadığımız bir şeyi söylemememizi ister. Yani o sıfat sende yoksa bunu bir övgü vesilesi olarak söyleme. Allah'ın esmaları var, onları yapıyor ve tavsiye ediyor. Mesela Saf suresi üçüncü ayeti okuyalım. Yapmayacağınız, yapamayacağınız değil, yapmayacağınız şeyi söylemeniz Allah katında büyük bir buğz ve öfkeye sebebiyettir. Allah'ın değerler katında, değerler sisteminde sizde olmayan bir şeyi varmış gibi satmak büyük bir buğz ve öfkeye sebeptir. O yüzden takvalı olan ancak takvayı emredebilir. Ev emre bit takva. Alak suresi on ikiyi hatırlayın. Yahut o takvayı emrediyorsa sen gene böyle mi yapacaksın? Şems suresi sekiz. İnsanın içine takvayı ilham eden kim? Takva ehli olan Allah. Aziz cemaat, Velillahil esmail hüsna, Araf suresi yüz sekseninci ayet bu konuyu özetliyor. En güzel isimler, tüm mükemmellikler sadece Allah'a tahsis edin emri. Bu mükemmellikleri Allah'a tahsis etmek, tüm iyi, doğru, güzel isimlerin ve sıfatların kaynağının Allah olduğuna iman etmektir. Tabii ki Allah takva ve mağfireti en iyi yapandır. Kullarını şeytani ayartmalardan, nefsin kandırmalarından en iyi sakındıran bu yüzden Allah'ın kitabıdır. Takva ehli olan Allah, fıtri olarak kullarını muttaki olacakları bir potansiyelde yaratmıştır. İnsanın fabrika ayarlarında muttaki olmak vardır. Özüne dönen muttaki kullara da bu kitap hidayettir. Muttakiler için içinde rayp olmayan, muğlaklığın olmadığı kitap hidayet kaynağıdır. Bakara suresinin ikinci ayeti. Okuduğumuz Müddessir suresi elli altıncı ayet bu yorumumuzun gerekçesidir. Yani Allah neden kullarını, özellikle muttaki kullarını başıboş bırakmamıştır? Çünkü o takva ehli olduğu için. O zaman biz de muttaki kulları başıboş bırakmayalım, değil mi? Takva ehli olanlara bu yakışır. Allah vahyine zikir der, yani hatırlatma. Bu zikri anlayacağımız bir potansiyelde bizi yaratması da gene takva ehli olmasıyla doğrudan alakalı. Eğer zikir denen hatırlatma olmasa bağış ve ceza, yani sorumluluktan bahsedilmez. Bu nedenle mağfiret ehli olmasının da bir anlamı kalmaz.
Allah'ın kitabını insanlara ulaştıran sorumluluk bilinciyle hareket edenler, yani takva ehli olan insanlardır. Emri bil maruf yaparlar, nehy ani münkerden geri durmazlar. Sakınan muttakidir, sakındıran takva ehlidir. Takvanın nasıl olması gerektiğini öğreten ve mağfireti en iyi bilen El-Gafur ve El-Gaffar olan Allah'tır. Gönderdiği kitap ve ona ilk uyan Resullerin örnekliği bize de takva ve mağfiret ehli nasıl olunur öğretmekte. Takva ile mağfiretin bağlantısı ne? Bir sorumuz da buydu hatırlarsanız. Allah takva ehli olduğu için mağfiret ehlidir. Arada bir atıf vavı var. Sebep sonuç ilişkisi kurmamız lazım. Bakın, cezalandırmada acele etmeyen El-Halim değil mi? Ne yaptı? Cezaya mesafe koydu. Takva dediğimiz konuyu düşünelim. Veya şerre mesafe koydu. Allah şerre neden mesafe koydu? Takva ehli olduğu için. Affedip bağışlamak, ayartıcı kötü duygulardan sakınmak, sakınanların yapabileceği bir şey. Yani ben içimden gelen o ayartıcı şeylere karşı kendimi muttaki kılmazsam karşıdakinin kusurunu nasıl bağışlayacağım? O yüzden takva ehli olmak, mağfiret ehli olmayı getiriyor. Takvalı olan nankör olmaz. Takvalı olan yalan söylemez. Takvalı olan bağışlar. Bağışlayabilir. Takvalı olan güveni sarsmaz. Takvalı olan torpil aramaz. Takvalı olan gafletten sakınır. Takvalı olan sorumsuz olamaz. Takvalı olan hatada, günahta asla ısrar etmez. Sonuç olarak takva ulvi bir erdemdir. Allah'ın razı olduğu ve cennetlik dediği kullarının olmazsa olmazıdır. Allah'ın takva ehli oluşu haşa onun insana benzetmek veya insanı ilahlaştırmak değildir. Allah'ın takva ve mağfiret ehli oluşu insana ulvi bir tecelli hedefi belirlemektir. Benim hedeflerim çok yüksek. Benim hedeflerim Esma-il Hüsna. Bakın, ulvi bir hedef belirliyor. Bu hedefin çok yüksek ve yüce olması ona ulaşamayacağız manasına gelmez. Bu hedefleri sürekli kendimize hatırlatmamız lazım ki bunları kendimize yaklaştıralım. Şimdi bununla ilgili somut bir örnek verelim. Çok böyle kavramsal gidiyor herhalde. Şimdi sinema sektöründe çalışan genç bir figüran var. Yardımcı oyuncu dediğimiz kişi. Bu kişinin bir hatırası var, anlatıyor. Diyor ki ilk başladığımda oynadığım karakterin kişiliği neyse set dışında ben de öyle davranmaya başladım. Kötü bir kişiyi canlandırıyorsam set dışında insanlara kötü davranıyorum. Kaba davranıyorum. Kalplerini kırıyorum. Yani adam tekstürde neyi tekrar ediyorsa, sürekli kendine telkin ediyorsa o onda bir ahlaka dönüşmüş. Bu insan psikolojisinde vardır. O yüzden mesela namaz kılarken okuduğumuz sureleri ağzımızdan çıkan sesi kulağımızın duyacağı şekilde okuyoruz. Niye? Namaz bir telkine dönüşsün diye bize. Bu ilkeler, bu değerler. Entrikanın, aldatmanın, ahlaksızlığın diz boyu olduğu bir dizide oynayan bir oyuncunun onlarca bölüm sonra ahlaklı kalabilmesi mümkün olur mu?
Olamaz. Okuduğumuz, izlediğimiz, konuştuğumuz ne varsa onun ahlakıyla ahlaklanıyoruz. Neyle hemhal olursak ona dönüşüyoruz zamanla. O yüzden Rabbimiz Kur'an'da sıbgatullah orijinal kavramını ilk olarak kullanmıştır. Ayetimiz Bakara yüz otuz sekiz. Biz Allah'ın boyadığı renkle boyandık. Kimin boyası Allah'ın boyadığı renkten daha güzeldir? Şu soruya bakın. Neyle hemhal olursak onunla boyanıyoruz, onunla ahlaklanıyoruz. Üzerimizdeki sentetik sünni boyaları kazıyıp Allah'ın fıtri rengini ortaya çıkarmalıyız. Farklı renklerin üzerine yapışmasını engellemek de bu manada muttakinin yapabileceği bir şey. Doğru olanı insan kendisine ne kadar telkin ederse onu onun ahlakıyla boyanır. Allah Resulü'nün ilahi esma ile ahlaklanın demesi de bu minvaldedir. Hutbemizi sonlandırırken şu sorunun cevabını da arayalım. İyilik, erdem, adalet, dürüstlük, paylaşım, hülasa. Takvayı her insan bilir ancak bunu hayatına neden her insan gerektiği ölçüde yansıtamaz? Bunun engeli ne? Bunun engellerinden bir tanesini bugün okuyalım. Bu erdemlerden bahsedip peygamberi örnek gösteren birine şöyle bir cevap veriliyor. Bu aslında gaflet kokan bir cevap. Peygamberler nerede, biz nerede? Evliyalar kim, biz kim? Bakın ne peygamberlerin, ne iyi insanların, ne salihlerin sizin övgünüze, hamdinize ihtiyacı yok. Siz onları övdükçe, onları uçurdukça, kendinizden ve hayattan uzaklaştırdıkça zarar ediyorsunuz. O yüzden hamdi Allah'a tahsis etmek çok önemli. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Tüm övgüleri ben Allah'a tahsis edeceğim. Çünkü Allah gibi olamam haşa. Bakın bir beşeri övdüğünüz zaman onu uzaklaştırırsınız, örneklik alamazsınız artık. Gerek yok, ihtiyaç yok. Bu zarar veriyor. Bu bir saygı değil. Yani övmeyin, saygısızlık edin manasında da bunu söylemiyoruz. Bakınız, yanlış olanı, hatalı olanı tercih etmemek bile aslında bir iyiliktir dedik vaazda, değil mi? Nefsani ayartmalardan kişinin kendisini sakındırması salih bir ameldir. Salih ameli öyle çok uzaklarda, salih insanları çok çok berinizde, çok çok uzaklarda düşünmeyin. Önce insan libasul takva ile kendisini korumalıdır. Zira kendine hayrı olmayanın başkasına yardımı olmaz. Takva elbisesini üzerimizde taşıdığımız her dakika hiçbir şey yapmasak da sevap kazanıyor, ecir kazanıyoruz. Bunun bilincinde olmamız lazım. Salih bir amel yaptığımızı da unutmamamız gerekir. Rabbim her daim takva elbisesini güzelce üzerinde taşıyabilen, böylece onunla başta kendi kusurlarını mağfiret ettiren bilinçli, muttaki kullarından eylesin bizleri.